Çocuklar, bakın size baba ne aldı?
Hı?
Acaba ne aldı? Göstereyim mi? Bak. Bu ne?
Oyuncak.
Aa, ama ne ama? Polis setiymiş, biliyorsunuz mu?
Yap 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 yap. Ben yapacağım, ben yapacağım.
Açalım mı? Merak ediyorsunuz mu?
Yapacağım, yapacağım.
İçinde neler var acaba?
Ben yapacağım ben.
Sen ne yapacaksın?
Hı.
Hadi bir bakalım, oturalım, bir açalım bakalım neler varmış içinde bunun.
Ben yapacağım, ben yapacağım.
Sen mi yapacaksın? İki tane var.
Hı.
Biri Serhan'ın, biri Enes'in. Tamam mı?
Yapacağım ben.
Evet, bir açalım bakalım. Aa, onlar ne?
Hı.
Ha, onlar silaha böyle takıyorsun sanırım tabancaya. Fırlatıyor. Değil mi?
Ben yapacağım ben.
Aa, Enes bir getir bakalım.
Çıkar.
Ay çok güzelmiş bunlar ya.
Hı.
Ha? Bakar mısın? Hadi bunları nereye takacağız peki?
Buraya.
Evet, öyle o şekilde mi? Hadi bir baba yapsın.
Baba.
Aa, bir deneyelim. Ay! <laughs>
Anne yapacağım.
Fırlatıyormuş bak. Şuradaki şeye at Serhan. Ha, sandalyeleri at bakalım gidiyor mu? Heh, tak. Fırlat. Bas. Ta. Ay! Aa, yapıştı oraya ya. Gördünüz mü? Aa, o da yapıştı ya.
<laughs> Baba ya.
<laughs> Güzelmiş değil mi?
İtti, itti, itti.
Evet, beğendiniz mi? Hadi git. Onları getir, tekrar deneyelim Serhan.
Hı.
Evet, yine atalım.
Hı.
Başka videoda bu şekilde atışlar yaparız, tamam mı?
Burada, burada.
Evet.
Hı.
Şimdi gördük. Sonra yine deneriz, tamam mı Serhancığım? Hadi hoşça kalın. Serhancığım. Ha, tamam. Bir, aa, nereye kadar uçtu? Bir tane daha atsın baba. Bak bak bak. Aa, gördün mü?
Abi, abi.
Hadi hoşça kal. Enes'cim bay bay.
Bye bye.